Everything changes.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hayran haritalarında iç bölümdeyiz. Arkadaşlar Minecraft'a girdim. Bir de gördüm ne var. Böyle bir harita. Murat abi yazılmıştı. Başına burada Murat abi zaten yazılmış arkadaşlar. Hemen dönelim, bir kalp var. Kim yapmıştı? Kim yapmışsa teşekkürler. İlk önceden merhaba abi, bu map senin için yaptım. Bir parkur, 3 dropper, 3 foto vurmaz, 4 düzenli, 5 bulmazı. İnşallah beğenirsin. Kolay gelsin. Burada ne var? Kurallar. Bir blok kırmak yasak için normalde oyna, öldüğünde buraya geleceksin. Baştan sona kadar yap, lazım olacaklar sandıkta. Oy. Bir dakika. Hiç böyle normalde oynayak. Ölürüz. Neyse. Giyelim hepsini. Bir 30 kılıç bundan alayım. 30 kılıç. Lan. 30 kılıç alayım. Hop. Of. Güzel kaldı. Lan. Arkadaşlar yeni intro buldum. Ve bundan sonra videoların başında intro koyacağım. Buradan çıkalım, zaten biliyorum yapmayacağız. Buraya da su koysaydı güzel olurdu. Neyse. Oynayalım. Hop. Yiyelim bir. Hop. Hop. Arkadaşlar sesim az geliyorsa özür dilerim. Akşam vakti çekiyorum. O yüzden sesim yavaş geliyor. Neyse yanılma. Ne söyleyelim? Evet. İşte zaten gerek yok. Böyle de gidebiliriz yani. Allah belanı versin. Bir dakika, ölelim ya da. Hop. 2 dakika. Oha, ne zaman oldu video 2 dakika. Şaşırdım ha. Bu büfteyi götürelim, bir tane lazım olur falan. Hemen gidelim arkadaşlar. Biraz sesim baya bir. Oğlum ben neden buraya gidemiyorum? Böyle yapacağım. Allah belanı versin.
Hop şükür. Buraya geçtik. Parkurum iyidir. Sadece çitlerde falan yapamıyorum ha. Hop hop. Böyle buradan çizebilirsiniz arkadaşlar. Allah! Oğlum uğraşamayacağım ha. Öf ya. Uyuz oldum. Neyse. Bir şey yaz kalktım. Biraz kalktım. Sinir oldum, o yüzden konuşmuyorum. Uyuz oldum. Arkadaşlar videolarda şarkı falan koyayım mı? Açıklama kısmında yazarsanız sevinirim. Yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Şarkı falan koyayım mı? Yani koymamı isterseniz koyabilirim. Güzel güzel şarkılar vardır bende. Bir keresinde 5 dakikalık Agario çekmiştim. Yarısında kalmıştı ama 9 dakikalık Agario. Lan lag oldu. Şimdi kaldık burada. Hop. Hop. Dropper var burada. Anam. Lan oğlum uğraşamayacağım ha. Kızdım ha. Uyuz oldum. Uğraşamayacağım. Düş. Oğlum vallahi uğraşamayacağım. Sanki buradan yaptık. Bu nedir? Fotolarımı vuracağım. Ne diyor? Foto kır. Hop. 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 Şu büfteyi de alayım. Yiyeyim. Alayım ne lan. Düzenleyelim. Onlarla mı düzenleyeceğim? Burada da varmış. Hop. O zaman <laughs> böyle yaparız. Evet açıldı. Ne diyor? Benim adım ne? Esyan mı? Emir mi? Emir'e bak. Emir değilmiş. Esyanmış. Nedir gitme hangi versiyonda geldi? 0.10.0'da mı? 0.13.0'da tabii ki de. Hangi oyunlar var? Bu. Ha, güzel. İnşallah beğendin. Ondan kaç verirsin? Güzel miydi? Arkadaşlar ondan kaç veririm deseydim. Size de biraz parkur beni zorlandırdı. Gerisi hepsi kolaydı. Ondan 8 veririm. Veririm kimler? Veririm.
Bayağı demeyeyim de biraz güzeldi. Yani ben sevdim. Siz de kendiniz bilirsiniz artık sevdiniz mi, sevmediniz mi? Neyse konuşamıyorum arkadaşlar. Videoyu bitireceğim birazdan. Ve bitiriyorum da. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Farklı onlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar bay bay.